Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O risk aldığımız dönemlerde de özellikle savunma arkasına koşularda e, pozisyonlar e, rakibimize verdik. E, İlk yarının sonu e, üç bir duran toptan, daha sonra e, devamında e, bir hata yaptık. Yine dört bir ile bittik. E, devre arasına girdiğimizde tabii ki yani bu bizim için sürpriz bir sonuç. Kendi sahamızda oynuyoruz. E, burada kazanmak için çıkmışız. E, taraftarımızla birlikte kazanacağımız bir maç olduğunu düşünerek çıktığımız maç. Bu şekilde girmek bizi üzdü ama bir yandan da oyuncularıma ikinci yarı daha karakterli, daha cesur, daha rakibe dokunan, daha da beraber oynayacakları bir oyun oynamalarını söyledim. Devamında dört iki maçın sonunda dört üçü yakaladık. Aslında üzüldüğümüz bir sonuç, yani sonuç olarak kendi sahamızda dört üç kaybettiğimiz bir karşılaşma ama maçın sonunda yüzümüzde de bir hepimizin, belki benim öyle oldu, bir gülümseme oluştu. Yani bu tabii ki özellikle akademiden gelen oyuncularımızın sahada olması, neredeyse e, Okan ve Leo dışında hepsi herhalde akademiden gelen oyuncularımızda bir Kerem vardı. E, ve Kerem'in e, Baran'a top, penaltı topu vermesi, bu ayrıca tabii ki bizim için sevindirici. Galatasaray e, camiası için e, sevindirici ve e, mutlu olduğumuz, hepimizin e, gülümseten bir olaydı. dört üç bitirdik. Tabii ki e, hazırlık maçı da olsa kazanmak istiyoruz. Burada hatalarımızı görüyoruz, yanlışlarımızı görüyoruz. Oyuncuların değişik mevkilerde kullanmaya çalışıyoruz. Ve kadromuz da çok geniş değil aslında. Yani ana kadromuzdan çok fazla oyuncu yok ama e, özellikle bugün akademiden gelen oyuncularımızın e, son haftada bizle çalışmışlardı birçoğu. Bizle devam eden oyuncular var. E, bundan sonra bizle devam edecek oyuncular var. Yani onların burada e, verdiği performans, maçın sonundaki performans tabii ki e, bizi bu anlamda bugün için e, bir kâr olarak e, cebimize koyduk.
Tibet Bey.
Tibet Töre, T R T Spor. E, hocam Yunus'un e, sakatlığının ciddi olabileceği konuşuluyordu ama siz konuştunuz mu Yener İnce ile? Son durum nedir bildiğiniz?
Şöyle, Yunus'la da konuştum. E, M R'a gidecek. M R'dan sonra daha net belli olacak. Yani e, dizinde de ufak bir ağrı hissetti. Yani burada ne tür bir e, şey oldu? E, bunu daha net bir şekilde M R'dan sonra bu akşam M R'ı çekilecek. Yani çok net, çok ciddi bir ağrısı yok ama e, bir şey hissettiğini söylüyor dizinde. Ama dediğim gibi e, M R'dan sonra net bir şekilde belli olur. İnşallah tabii ki önemli bir şey yoktur. Bu döneme biraz şanssız başladık. Üst üste gelen sakatlıklar e, bizi üzdü. İnşallah Yunus'la ilgili e, bir kötü haber almayız.
Başka sorusu olan var mı? Evet, Gürkan Bey buyurun.
N T V Gürkan Ak. E, hocam genç oyunculardan bahsettiniz. Özellikle Baran Aksaka'yı sormak istiyorum. kırk beş dakika yaklaşık süre aldı. E, istatistiğine bir baktım. yüzde doksan yedi pas isabeti. E, nasıl buldunuz performansını?
Bir de çok kolay paslarda değildi aslında.
Bir de asisti var.
Yani he?
Asisti var.
Bir de onun yanında e, oynadığı paslar, diagonal paslar, oyun yönü çevirme, bloklar arası pas. Burada e, Baran hepimizin çok beklentisi olduğu bir oyuncu. Bir önceki maç ilk on birde oynamıştı altmış altmış beş dakika. E, bugün de ikinci kırk beş dakika sahada yer aldı. Ve aslında yani maçı seyreden biri yani Baran'ı belki e, İspanyol oyuncu olarak görebilir. Yani o oynadığı e, altı numara topa dokunuşları, e, oyunu yönetmesi bu anlamda e, tek oynadığında orada bu işi çok iyi yapıyor. Ofansif bir oyuncudan evrilme bir oyuncu Baran. Ve bugün özellikle gerçekten e, ikinci yarı e, topa sahip olmamızda, pas trafiğimizde, oyunu yönetmede e, çok iyi işler yaptı. Baran'dan beklentimiz çok yüksek. Biz kendi aramızda bunu hep konuşuyoruz. E, İnşallah Baran e, bu takım içerisinde de e, ligde de e, süre alacak e, seviyeye gelecektir. Yani bugünkü oyun bize bunu net bir şekilde gösterdi.
Başka soru, son soru olsun Cenk Bey, buyurun.
Çin Aydınlık Gazetesi. Hocam Okan Koç'un performansı son haftalarda çok eleştiriliyor. Bugün de taraftar protestosuna maruz kaldı. Onun hakkında neler düşünürsünüz? Bir de Leo Dubois'e sormak istiyorum. O kadroda yoktu. Bir anda kendisini sahada buldu. O olay nasıl gerçekleştirdi öğrenebilir miyiz?
Kadroda yok muydu?
Yoktu hocam.
Esame ile alakalı, evet.
Evet.
Yedekte vardı yoksa.
Bunu e, Esame belki olmamış, kadro içerisinde vardı. E, yani Okan'la olan kısmı aslında e, tabii üzücü. Yani çok bir hazırlık maçı, e, çok erken bir dakikada e, protesto edilmesi. Yani e, bizim Okan'a hem çok güveniyoruz hem çok ihtiyacımız var. Ve e, Okan'dan beklentimiz yüksek. Biliyorsunuz kaleciler için çok zordur uzun zaman oynamayıp üst üste maçlar oynamak. Yani üç günde iki tane maç oynadı Okan. E, bu tür şanssızlıklar olabilir. Her kalecinin başına gelen şeyler bunlar. Bizim yapacağımız, yani her oyuncumuz olduğu gibi Okan'a da destek olmak. E, ben saha içinde destek oldum. E, taraftara da özellikle rica ettim. E, kenardan yani e, Okan'a destek olmalarını istedim. İkinci yarıda da çok iyi bir oyun ortaya koydu Okan. E, aslında yani Okan'ın burada bir meydan okuması da vardı. Yani ilk yarı tamam hata yapabilir ama ikinci yarıda da aynı ciddiyet, aynı istekle e, çıktı. E, çok iyi kurtarışlar yaptı.
Daha doğru işler yaptı. Oyunu doğru oynadı ve orada Okan aslında bir meydan okuma gösterdi ve e, ne kadar kaliteli, e, insan olarak zaten çok kaliteli, hepimizin çok sevdiği, beğendiği bir insan. Kaleci olarak da iyi işler e, yapacağını düşündüğümüz bir kaleci. Dediğim gibi her kalecinin başına e, şanssız goller e, gelebilir. Böyle goller yiyebilir ama önemli olan buna devam etmek. E, biz Okan'a güveniyoruz e, ve Okan'dan e, beklentimiz yüksek. E, taraftarımızın da Okan'a destek olmasını, bütün oyuncularımıza destek olmasını istiyoruz. Yani e, en çok üzüldüğüm şey e, kendi oyuncumuzun ıslıklanması. Yani ve hazırlık maçında oyuncumuzun ıslıklanması e, bizi daha çok üzüyor. E, bütün maç takımımıza destek oldular. E, bir yandan e, oradaki yanlışı belirtirken e, bardağın dolu tarafı taraftarımız bugün bütün maç takımımıza, özellikle takımımız iyi oynadığında daha çok destek oldular. Daha çok yanında oldular. Buraya geldikleri için teşekkür ediyoruz ama dediğim gibi oyuncularımıza destek bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Partido y más cuando llegas a los penaltis, ¿no? Yo creo que España eh, teníamos una muy buena selección, un muy buen seleccionador y ha sido una pena, estoy un poco triste, pero bueno, el fútbol eh, no son los deseos, son las realidades y no hemos podido ver el partido. No sé si realmente no ha merecido la clasificación, pero los partidos que he visto, quizá excepto Japón, España me ha gustado mucho y bueno, confío que, que en las próximas ediciones y, y campeonatos pues podamos eh, llegar más lejos, claro.
Ee, üzgünüm. Futbol dilekle değil gerçekle e, sahada bir sonuç gösteriyor. Ee, İspanya'nın iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. İyi de olduğumuzu düşünüyorum. Ancak e, bu tarz turnuvalarda bazen tek maçta elenmek, hatta penaltılarla elenmek çok daha üzücü e, hissettiriyor insana. Ancak bu Dünya Kupası'nda İspanya'yı çok beğendim. E, Japonya'yı da aynı şekilde çok beğenmiştim. Umarım bundan sonraki turnuvalarda ülke olarak başarı gösteririz diyor.
Last question, please.
Son soru lütfen.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ee, Galatasaray ve Fenerbahçe'den hangi futbolcuları beğendi? Ee, kendi takımında görmesini dileyeceği futbolcu var mı?
Eh, primero dice bienvenidos. Y de, del equipo Galatasaray y Fenerbahçe, ¿cuáles fueron los futbolistas que, futbolistas que le gustó a usted y cuáles son futbolistas que usted le gustaría ver en su equipo?
Bueno, yo tengo muy buenos jugadores eh, y hoy sé que el Galatasaray no tenía todos sus mejores jugadores, porque están en el Mundial igual que nosotros. Eh, eh, creo que hay muy buenos futbolistas en Galatasaray, como he dicho antes, son fuertes, pero no, no voy a nombrar a ninguno. Realmente yo estoy muy contento eh, con mis jugadores.
Ee, öncelikle kendi oyuncularımdan çok mutluyum. Ayrıca şu an e, bulunduğumuz dönem içerisinde Dünya Kupası olduğu için aynı zamanda e, çok iyi isimlerin de şu an Dünya Kupası'nda olduğunu biliyorum. Bir isim söylemekten çekiniyorum ama iki takımın da çok iyi futbolcuları olduğunu biliyorum diyor.
Thank you.